Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün de bu güzellikle videoyu başlatmak istedim. Şöyle dolu dolu bir sarı. Tabii ilk başta şöyle pembeli sarılı olmuyor. İlk etapta açtığında tam böyle düz sarı oluyor. Daha sonra çiçeği eskidikçe şöyle pembe benekleri oluyor bu arkadaşın. Çok da güzel bir tür arkadaşlar. Şöyle dolu dolu. Hatta şurada altlarda da çiçekler açmış. Şöyle çıkartalım onu sizlerle birlikte. Arkalarda kalmış bu güzellik. Şöyle. Evet arkadaşlar, böyle bununla başladım. Hem kendi çiçeklerimi hem de satıştaki türlerden sizlere çekim yapacağım. Şu arkadaşlar muhteşem bir güzellik oldu. Şöyle bakın renginin güzelliğine. Yine Taylandlılardan, yalnız bu satışta değil, şöyle bol dallı bir tür. Bunu üretim yapacağım arkadaşlar. Allah nasip ederse. İnşallah üretim yaptığımda şöyle dolu dolu sizlerle paylaşacağım bunu. Evet arkadaşlar, burada güzel bir fileli. Bu da yine satışta olan bir güzellik. Şöyle göstereceğim bunu da sizlere. Çiçeği şu yeni açan arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel bir tür. Gitgide koyulaşıyor ve dışında şöyle beyaz bir riyesi oluyor. Tek pembe değil, böyle bazen çizgileri, içinde benekleri olabiliyor. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle yine bu da dallı budaklı, çok güzel boyutta. Bu da 400 lira. Fiyat olarak gerçekten güzel bir fiyat. Normalde böyle uygun bir fiyatta olmuyor. Şöyle bir yağlı kırmızı arkadaşlar. Bu da 150 lira. Şu arkadaşlar yağlı kırmızı. Bunu ayırmıştım. Tekrar arkadaşlar çiçeğini bekliyordum aslında. Şimdi gözüme ilişmişken göstereyim dedim. Bu da yine şöyle arkadaşlar yağlı kırmızı, kocaman anaç, bol dallı. 750 lira arkadaşlar. Gerçekten bunların fiyatı daha da arttı. Yılbaşından sonra şurada arkadaşlar lavanta ve büyük çiçekli pembe, bunlar satıldı. Haftaya kargoya vereceğim. Burada başka şöyle arkadaşlar Yine şundan şöyle göstereyim arkadaşlar. Çiçeği bundan. Bu da yine satışta. Şöyle bakın, bayağı güzel. Bundan iki tane var şu anda elimde. Şöyle biri 550, biri 450. Şu 550'lik arkadaşlar. Biraz daha büyük. Bu şekilde. Şöyle yine güzel bir fuşya. Tam bir fuşya arkadaşlar. Şöyle iç içe de çıkıyor hatta. Çok güzel bir tür. Çiçekleri tabi biraz daha büyük açıyor normalde. O da yine 450 lira. Şöyle bir tane arkadaşlar kırmızı bir tür. Bu 350 lira. Yine arkada da var aynı şekilde 350'lik bir boyutta. Şöyle tekrar kalanlardan yine bir çekim yapayım. Hepsini birlikte görelim arkadaşlar. Şunun ismine bakacaktım. Şöyle çiçek açmış ama çiçeğinin rengini tam anlayamadım. Ne yazmışım ona bakacağım. Alacalı veya bodur yazmışım. Büyük ihtimal karıştırmışımdır. İkisinden biridir arkadaşlar. Çiçek açtığı zaman burada satışta olacak. Şöyle bakın, bol dallı güzel bir boyutta. Çiçek açmış ama tam rengi belli değil. Şöyle bu da farklı bir sarı. Bu da yine arkadaşlar kırmızı. Şöyle büyük bir anaç. Satışta şöyle yaprakları arkadaşlar çıkartırken birbirine değiyor. Bazen şöyle lekeler oluyor. Bunda da aynısı oldu şimdi. Bu satışta değil arkadaşlar. Burada bir fileli var. Bu da 550 lira. Şöyle burada bir beyaz var. Yerli bir beyaz. Buradan çıkarttıklarım oldu. Burada da arkadaşlar şu satışta şöyle 250 liralık olan bir tür. Şu ilk çiçeği tam rengi ve boyutu belli değil. O yüzden almak isteyen alabilir. Normal şartlarda büyük çiçekli hali de resimlerde var arkadaşlar. 600 lira. Bunu almak isteyen. Şöyle kalp pileye var. Şöyle göstereyim. 200 lira arkadaşlar bu. Şöyle iki köklü. Çok güzel bir tür. Şöyle benim de var bundan. Çok sevdiğim, çok beğendiğim bir tür. Bol yavru veren, dallanıp budaklanan güzel bir tür. Şurada karpuz pileyamda arkadaşlar yapraktan üretmiştim. O da yine güzel bir şekilde gelişmeye devam ediyor.
Şurada da arkadaşlar yine 200'lük ve 250'lik türler var. Şurada bugün bir tane daha çiçek açmış. Buna ben kırmızı zannediyordum ama bu bodurmuş. Şöyle üzerine ismini de yazmışım. Bodur pembe. Bunlar da yine benim kendi köklendirdiklerim. Biraz daha çiçeğin rengi belli olsun. O da yine satışta olacak arkadaşlar. Şöyle kendi çiçeklerimden de göstermek istiyorum. Geçen gün bunun rengi tam belli değildi. Bakın arkadaşlar şöyle güneşte vursun. Şöyle bakın. Çok da güzel rengini aldı. Daha da kızaracak bu. Kırçıllı kırmızı. Bu benim kocaman büyük bir anacım. Kaç yıllık hatırlamıyorum inanın ki. Şöyle arkadaşlar güzel bir pembe yonca. Şöyle bakın. Bu satışta değil arkadaşlar. Bu kendi bitkim. Burada kırçıllı yine geçen hafta bahsettiğim gibi şu satışta arkadaşlar. Çiçek açtığı zaman bazılarını satışa koyacağımı söylemiştim. Bu da yine satışta olan bir tür. Şu güzellik de açmış. Geçen gün tomurcuktaydı. Bakın arkadaşlar mısır patlağına çok da güzel açmaya başladı. Çiçekleri küçük küçük olmuyor arkadaşlar mısır patlağının. Bayağı güzel oluyor, büyük oluyor. Orta boy çiçekli diyelim, çok da büyük değil de. Şöyle arkadaşlar kırmızı süt kaktüs 150 lira fiyatı. Şöyle burada bir tane daha sarı büyük bir milli arkadaşlar. Şöyle bakın bayağı bir sarı. Daha sonra çiçeği geçmeye yakın renkleniyor. Normalde arkadaşlar çiçek rengi sarı. Şöyle güzelliklerden kendi çiçeklerimden de göstereyim. Şunun rengi muhteşem arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Yani tam kırmızı da değil. Yağlı kırmızı diyoruz ya biz bunu arkadaşlar. Bunun çiçeği daha da parlak. Daha da güzel. Böyle çok böyle büyük çiçekli değil. Orta boy çiçeklilerden ama renk olarak gerçekten muhteşem. Satışta değil o güzellik. Şöyle şu beyaz da yine benim. Diğer büyük olanı sattım. Orada bir tane yine sarı var arkadaşlar. Şöyle bakıyorum başka neler var diye. Şurada da bir tane yerli beyaz var. Şunlar arkadaşlar bodur pembe. Bu da açmaya başlamış. Şöyle çiçekleri. Bir açmaya başladıkları zaman dolu dolu açacaklar. Şurada benim minyatür türler var. Kırmızı ve sarı kırmızı olan bir tür. Şöyle bakın arkadaşlar şu güzelliğe. Çok da güzel açıyorlar.
Şunun renginin güzelliğine bakın. Çok güzel. Şu da beyaz arkadaşlar. Normal şartlarda bu bayağı büyük bir beyazlı ama küçük çiçekli açtı. Büyük ihtimal yine dediğim gibi ilk çiçekleri yer ortam farklı. Tabi seralarda daha büyük büyük kocaman açıyor bazı türler. Eve gelince küçük açabiliyorlar. Bu da açtığı zaman dolu dolu açan bir tür. Kırmızı göz dediğimizin küçüğü. Bunun bir de Taylandlı olan türü var arkadaşlar. Onun çiçekleri tabi daha büyük oluyor. Bu küçük çiçekli olan bir tür. Burada cam güzelleri açmaya devam ediyor. Şöyle tomurcuktalar. Yine yerli tür arkadaşlar. Devamlı. Yani 12 ay boyunca devamlı çiçek açan bir tür. Şu da açmış. Bakalım, evet bu da çok güzel bir tür. Bu da açtığı zaman yine devamlı açan bir güzellik. Şöyle arkadaşlar göstererek geçiyorum. Bu da kırçıllı. Bu da yine satışta arkadaşlar 550 liraya. Şöyle şunu da göstermeden geçmek istemiyorum. Bu da fuşya cam güzeli. Çok güzel. Şöyle açanlardan yavaş yavaş çekerek göstereyim. Bu kimmiş? Buna geçen gün de baktım aslında. İsmi yok muydu? Evet, bunun ismi yok. Ama yumurta dediğim türe mi benziyor? Şöyle bunu şöyle ayrı koyalım. Çiçeği tam belli olsun. Bu özel tür arkadaşlar yine. Şöyle tam renklensin. Yine bu da satışta olan bir güzellik. Bu da arkadaşlar sarı. Sarının bayağı bir fazlası var <laughs> bende. Bayağı dolu dolu almışım. Bu pembe alacalı arkadaşlar. Şu da aslında renkli bir türdü ama ben de niyeyse renklenmedi. Normalde aldığımda şöyle değişik bir rengi vardı. Hiç renk yok şu anda. Tabii bu satışta değil, benim kendi amacım. Bu da yine alt yaprakları böyle siyah inci gibi renkli olan. Ben bunu ilk başta siyah inci zannetmiştim ama siyah inci değil. Çok daha güzel, farklı bir tür arkadaşlar. Şöyle burada yine bir tane açmasını beklediğim. Şöyle bu da sanırım deminki yere indirdiğimle aynı olsa gerek. Pembe benekli. Büyük ihtimal o da aynıdır. Şöyle. Bu da satışta arkadaşlar. Şöyle çiçeğini görmeye başladık. Boyut olarak bayağı bir büyük boy. Şöyle bakın.
Şöyle yine özel türlerden. Bu da böylece 700 lira arkadaşlar. Şöyle yine bir set yaptım arkadaşlar. Kırmızı. Şöyle küçük çiçek açan. Kusura bakmayın arkadaşlar, bazen telefon trafiği olabiliyor. Şöyle bir tane yerli tür arkadaşlar. Çok güzel. Devamlı çiçek açan bir tür. Şöyle bir bu. Kırmızı. Normalde bu pembe ama güneş aldığı zaman ya da bol aydınlıkta kırmızı gibi olabiliyor. Şöyle arkadaşlar bir tane de özel tür. Bunun çiçek rengini bilmiyorum. Ama özel tür. Şöyle ya kırçıllıdır ya da bodurdur, bilemiyorum. Tam olarak çiçeğinin açması lazım. Şu an için pembe. Şöyle bir tane pembe telgraf. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Bunun biraz daha bir tık büyük saksıya dikilmesi lazım. Bir tane kelebek arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle dolu dolu. Sanırım iki kök olabilir. Evet, iki kök gibi. Ayrımı yapmadım. Şöyle arkadaşlar kelebek. Büyük boy. Bunun yarısı 250'ye satılan bir biliyorsunuz tür arkadaşlar. Şöyle bir tane de mısır patlağı. Bu da yine kocaman. Şöyle bakın arkadaşlar. Bayağı bir şöyle tomurcukta bu açtığı zaman devamlı çiçek açan bir tür. Şöyle 6 tane tür arkadaşlar, 5 milli. Bir tane de şöyle pembe Musa'nın beşiği diyorlar bazıları. Pembe telgraf da deniyor arkadaşlar. 6 tane tür 1000 lira arkadaşlar. Şöyle boyut olarak hepsi birbirinden güzel özel türler. Şu özel tür arkadaşlar yarı özel. Sarı kelebek dediğimiz tür. Bu mısır patlağı da yine biliyorsunuz küçük bir dalı 150-200 liradan aşağı değil. Bu da yine çok güzel bir tür. Bunlar da arkadaşlar zaten şu özel tür, tam özel tür. Bu da yerli diyoruz ama gerçekten artık üretimi az olan bir güzellik. Sadece şu birazcık hani küçük çiçekli tür ama boyut olarak yine şöyle bakın arkadaşlar. Kaç köklü? 1, 2, 3, 4 kök var. Kırmızı güzel bir tür arkadaşlar.
Şöyle yine toprak döktüm. Bu şekilde arkadaşlar, boyut olarak bayağı güzel. Şunlar zaten bayağı koca koca anaçlar. Diğerleri de biliyorsunuz özel tür. Bu şekilde 1000 lira arkadaşlar. Bir tane de içine sürpriz hediye ekleyebilirim. Bu şekilde ilk aldım diyen arkadaşlar göndereceğim. Şöyle görmüşken bazen koyuyorum. Koyduğum yeri unutuyorum. Pembe gelin teli. Bu da arkadaşlar adet fiyatı 200 lira. Şöyle bakın, çok güzel pembe pembe. Yandan dallar vererek çoğalan bir tür arkadaşlar. Şöyle ben kendi saksıma dikmiş olduğum türler var. Çelik de artık iyice köklenmişler. Çiçek açıyorlar. Şöyle bu da yine benim güzel kraliçe kolyem, top top açan, hangisini demek isterseniz arkadaşlar o tür diyelim. Evet arkadaşlar, şöyle çok da uzun olsun istemiyorum videoyu. Kısa bir video olsun. Sıkmak istemiyorum sizlere arkadaşlar. Bu güzellikleri kısa bir şekilde gösterip tekrar videoyu kapatacağım. Şöyle bakın arkadaşlar, hepsi çok güzel çiçekliler bunlar. Daha da çiçeklenecekler biliyorsunuz. Milliler, özel türler özellikle kışın ve ilkbaharda çok fazla çiçekleniyorlar. Yazın dinlenmeye geçiyorlar. O aşırı sıcaklarda dinlenmeye geçiyor. Tabii bunların da hakkı bir açmaya başladıklarında, çünkü bayağı bir dolu dolu açıyorlar. Evet. Bakımları da aslında arkadaşlar çok kolay. Çok fazla suyu sevmiyorlar. Özellikle Temmuz, Ağustos aylarında ben mesela 2 haftada ya da 10 günde bir suluyordum. Tamam susuyorlardı ama çok sıcak olduğu zaman o sıcağın etkisiyle beraber biz suladığımızda köklerinde çürüme olabiliyor. O yüzden Temmuz, Ağustos ve özellikle kışın don aylarında, yani eksiye düştüğünde, sıfırın altına düştüğünde sulamalara dikkat edin. Temmuz'da nasıl 2-3 haftada bir suluyorsam bu soğuk havalarda da aynı şekilde 2-3 haftada bir sulama yapıyorum. Kontrol ederek sulayın arkadaşlar. Çok fazla toprağı ıslakken devamlı devamlı sulamayın. Mesela benim böyle açık renk bardaklarda bunlar hepsini bir sulama yaptım. Şunların suyunun çekildiğini hissettiğimde, kuruduğunda ben sulama yapıyorum.
Yapraklarındaki nemi de çok seviyorlar. Hava güzel olduğu zaman yapraklarından da arkadaşlar nemlendirebilirsiniz. Yıkama gibi, benim mesela balkonda yıkama şansım var. Hortumu tutuyorum, hemen yaprakları yıkıyorum. Hem kirleri gidiyor, tozları gidiyor, hem de milliler çok seviyor arkadaşlar bu şekilde suyu. Sizler de yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Toprağına gelince, toprağında ben bahçe toprağı az bir şey koyuyorum. Eskiden daha çok koyuyordum arkadaşlar. Kokopet yani Hindistan cevizi torfu, klasman, perlit, yani bazen ponza taşı, kil bilyesi, bu gibi şeylerden de elimde olursa dikerken ekleme yapıyorum. Geçirgen bir toprağı seviyorlar. Çok çamurumsu olan bir toprağı sevmiyorlar. Çünkü kökleri gelişmiyor. Kökleri gelişmediği zaman da hava almadığı için arkadaşlar size böyle dallar ve çiçekler vermeyecekler. O yüzden biraz sulamasına, toprağına, konumlandırmaya dikkat ederseniz sizlere bol bol çiçekler verecektir arkadaşlar. Eziyetsiz, zahmetsiz, kendi kendine büyüyen çiçekler. Yeter ki siz istediğini verin, konumunu ayarlayın arkadaşlar. Eminim ki şöyle bir aya kadar benim balkonum daha da çiçekli olacak, daha da güzel olacak inşallah. Sizin de güzel böyle çiçekli bir balkonunuz olsun istiyorsanız arkadaşlar, milliler gerçekten hem bakımı kolay hem de devamlı çiçek açan güzel görünümleriyle herkesin istediği bir bitki. Evet arkadaşlar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol çiçekli günleriniz olsun.